Ve tanıtımlarıyla dikkatleri üzerine çeken yeni dizi Güzel Aşklar Diyarı. Mahsun Kırmızıgül'ün yönetmenliğini yaptığı ve imkansız bir aşk hikayesini konu alan yeni dizi yarın ilk bölümüyle Kanal D ekranında olacak. Çekimleri ise Kapadokya'da, yani Güzel Atlar Diyarı'nda devam ediyor. CNN Türk'ten Fulya Öztürk'le Halil Kahraman dizi setine gitti. Ortaya keyifli görüntüler çıktı.
Kalabalık bir dizi setindeyiz. Güzel Aşklar Diyarı dizisinin setindeyiz. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok heyecanlısınız.
Yarın akşam izleyiciyle hikayemizin buluşacak olması bizi ekstra heyecanlandırıyor. Çünkü bizler de merak ediyoruz neler yaptığımızı. Biz de seyirci gibi ilk kez izleyeceğiz.
Teker teker aslında karakterleri tanımak istiyorum.
Ben Deniz Dervişoğlu karakterini canlandırıyorum. Kökleri Karadeniz'e uzansa da Karadeniz asiliğinde ama İzmir özgürlüğünde.
Ben Arhan oynuyorum, Arhan Alaca. İzmir'e bir otel açıyoruz. Deniz'le de o sayede tanışıyoruz İzmir'de. Ve Deniz'in aslında Kapadokya'ya gelmesiyle beraber olan olaylar.
Cihangir Alaca, ben işte en büyük abilerini oynuyorum. İşte aramızda bakalım tatlı bir çekişmeler olacak.
Hanzade Alaca'yı oynuyorum ben de. Alaca Holding'inde önce bir çalışan olarak başladığı serüvenine, Hakim Alaca'nın asistanlığı ve sonrasında da işte konağa kadar uzanan yolculuğu.
Çok önemli isimler bu projede yer alıyor. Meltem Cumbul New York'tan geldi bu proje için. Merhabalar efendim. Nasılsınız?
Merhaba, iyi. Siz nasılsınız?
Siz sahneye çalışıyorsunuz şu an.
Evet, biz sahneye çalışıyoruz. Aslında adliyedeydik. Adliye çekimimiz yeni bitti. İşte oradaki çekimlerden sonra buraya konağa geri geldik. Burası bizim asıl mekanımız.
İzleyici sizi özledi. Meltem Hanım sizi çok özlediler. Halil hocamı.
Çok güzel bir buluşma oldu. Mahsun bizi buluşturdu yani.
Yönetmen Mahsun Kırmızıgül.
Şimdi genç arkadaşlarımız da var.
Evet, iki bölümü o çekti. Ve aslında beni de tabii ki razı eden kişi Mahsun Kırmızıgül. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O ilk tanıtımlarda vurulan sizin oğlunuz.
Gönül karakterinin oğlu, evet.
Değil mi? Hakim işte bir tarım hem de iş adamı. İlk karısını kaybetmiş.
Bir kere hikayemiz bence çok zengin bir hikaye. Herkesin kendinden bir şeyler bulabileceği bir hikaye.
Yeni bir yaprak dökümü oluşturuyoruz.
İlk bölüm yarın saat 20'de Kanal D'de olacak, başlayacak.